Ampulü mü gevşetmişler?
Hı hı. Hemen anladın.
Geldiğimizde yanmıyordu.
Vay, gözünden hiçbir şey kaçmıyor.
Teşekkür ederim başkomiserim.
Murat, şu ampulü al bakalım. Parmak izi var mı?
Behiye Hanım, kocanızın başında ne kadar beklediniz?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum ya. Saat kaçta geldiniz eve?
Dokuz, dokuzu sanırım.
Behiye Hanım, ihbar saat onda yapılmış. Bir saat kocanızın başında ne yaptınız?
Bilmiyorum.
Tamam. Kocanız ne işle meşguldü?
Nakliye.
Şirketim vardı.
Yok, şofördü. Hafta sonları çalışırdı.
Neden?
Daha çok para veriyorlarmış. Cumaları gider, pazartesileri de gelirdi.
Yani bugün.
Evet.
Bu adam ya çok akıllı ya da çok acemi.
Bir sürü iz bırakmış. Tabii yanıltmak için de olabilir. Ne oldu?
Bu kadında bir şeyler var.
Ne gibi?
Ne bileyim yani. Ya şokta ya da bir şeyler biliyor.
Yakında anlarız.
Merveciğim, bakar mısın? Bunlarda parmak izi var mı bakalım? D N A için örnek alalım. Sonra da balisteye gönderelim lütfen.
Tamam, hemen hallediyorum.
Teşekkürler. Handeciğim, bakar mısın lütfen?
Evet.
İşin bitti mi?
Evet.
Şu kilidi inceler misin lütfen?
Tamam.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Başka var mı?
Büyük bir ihtimalle hala olay yerinde çalışıyorlar.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Anahtarın neden kırıldığını buldum.
Nedenmiş?
Kilide yanlış anahtar sokmuşlar.
Teşekkürler.
Kurşun yaralarına bakılırsa katil işi garantiye almak istemiş. Üç el uzaktan ateş etmiş. Adam yere düştükten sonra yakın mesafeden iki el daha ateş etmiş. Çıkardığım kurşunların incelenmesi için balistiğe gönderdim.